Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere su böreği yanında şalgamlı buğday salatası yaptık. Şöyle yanına güzelce çayımızı demledik. Afiyetle yedik. Bize şifa olsun. Yapacak olanlara da şifa olsun. Afiyet olsun şimdiden. Çok güzel bir video oldu bu. İzlemenizi tavsiye ederim. Yapacak olanlara dediğim gibi şimdiden afiyet olsun. İzleyecek olanlara da iyi seyirler. Üstü kıtır kıtır, içi yumuşacık oldu. Gördüğünüz gibi peynirleri mis gibi tereyağı koktu mutfakta. Dumanı da üzerinde şöyle tel tel gözüküyor. Buyurun arkadaşlar, videoyu hep birlikte izleyelim. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün de size annem su böreği yapacak, ben de ona yardım edeceğim.
Malzemelerimiz 5 tane yumurta. İsteyen 6 da kırabilir. Daha çok kalın olur. Ben çok aşırı kalın olmasını istemiyorum. 2 tepeleme kaşık yoğurt, tuz, un. Malzeme bu kadar. Su koyulmuyor. Birlikte başlayalım. 2 kaşık yoğurt koyduk.
Bunlar bayağı tepeleme yani.
Evet.
Dolu dolu.
Tuzunu da bol atabilirsiniz. Haşlanacağı için suda. İlk önce böyle çırpalım. Sonra aldığı kadar un.
Çok mu çırpılıyor?
Yok, sadece birbirine karışması için. Bu kadar.
Yazmış. Onu da aldığı kadar yumurtaya göre herhalde, değil mi anne? Sen öyle dedin.
Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre.
Hiç yapmayanlar için.
Evet, ne kadar gerekiyorsa o kadar koyacağız. Çok aşırı sert de olmayacak. Çok yumuşak bir hamur da olmayacak. Yoğurunca zaten anlarlar. Şöyle yer değiştireyim bunlara.
Hamurumuzu toparlayalım. Açma aşamasında tekrardan görüşürüz. Şimdi biz hamurlarımızı bezeledik. Ben 10 tane içine koyuyorum. Bir tane altına, bir tane üstüne 12 parça yapıyorum. En alta koyduğumu hamurunu bezesini daha büyük yapıyorum. Bu içine koyduğum küçük. Bu en alta koydum. Tepsiden taşması için büyük alıyorum bezesini. Bu 10 parçayı güzel açıyorum. 10 taneyi açtıktan sonra hepsini biriktireceğim. En alta büyüğünü açacağım. Yanlardan taşacak. Onları yaparken gösteririz tekrardan size.
Annem hamurları, bezeleri açmaya devam ediyor. Kaç olmuş yufka? 3, 6 tane olmuş. Kaç tane kaldı anne?
10 tane, 4 tane daha kaldı.
4 tane daha yufka bezimiz kalmış. Ben de bu arada tencereye suyu koydum kaynaması için. Tereyağını koydum. Yavaş yavaş eriyor da. Peyniri hazırladım. Ufak ufak elimle kıydım böyle, ezdim. Maydanoz koydum içine de güzelce. Annem de devam açıyor. <laughs>
Su böreği meşakkatli. İki kişi anca yapıyor.
Aynen. Yemesi güzel oluyor da.
Tek kişi biraz zor. Sen hazırlıkları yapıyorsun, ben sadece açıyorum.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler.
Tabii canım.
Tek bunda değil, her şeyde öyle. Her şeyde iki kişi yapınca güzel oluyor.
Yani. Tabii canım.
Mesela sen onu açarken ben onları hazırladım.
Yapılır.
Şimdi hepsi
Birimiz haşlarız, birimiz dizeriz. Çabucak olur. Bu kadar.
bu da tamam. Çok güzel gözüküyor. Allah. Anne ellerine sağlık var ya.
Afiyet olsun. Yiyenlere şifa olsun.
Yapması zor ama yemesi 2 dakika. <laughs> Annem tuzu da attı. Tereyağı burada fokur fokur erimeye devam ediyor.
Anne açmaya devam ediyor.
Annem açmaya devam ediyor. Son.
Yok.
<laughs> Bitti mi, son mu bu?
Yok daha. Bir tane daha var. Bir daha var.
Bir altı üstü bir de 2 tane daha bezi, elindekiyle 3 tane. Maşallah elin hızlı ya ondan. Yoksa ben açsaydım itiraf ediyorum daha hala açıyor olurdum yani. <laughs> El hızlılığı güzel bir şey yani bence eliniz hızlı olmaya bakın. <laughs>
Sen de güzel açıyorsun yufkayı.
Güzel açıyorum da ben de yavaş biraz. Tabii sen kaç senedir yani yapıyor, ben kaç senedir yapıyorum şimdi.
Olsun. Tecrübe. Tabii tecrübeyle olsun.
Bir daha var. Yapa yapa insan öğreniyor. Daha eli çabuklaşıyor.
Pratikleşiyorsun.
Pratikleşiyor dediğin gibi.
Formüllerini öğreniyorsun.
Annem mesela sen mutfağa girdiği zaman <laughs> onu da buradan söylemeden geçemeyeceğim. Annemi tanıyanlar bilir. Mutfağa hemen girdiği zaman hemen 2 dakikada yemeği mesela yapıyor. Ben öyle değil mesela. Çoğu kişi de öyle değildir yani. Annem gibi <laughs> olamaz. Niye derseniz hemen mesela yemeğini çabucak çıkarıveriyor ortaya. Mesela mutfağa girdiği zaman hemen yemeği hazır.
Yılların verdiği şey.
Yılların dediği gibi verdiği şey aynen.
Eminim sen benim yaşıma geldiğinde çok çok kat kat daha güzelini yaparsın.
Yapa yapa.
Şimdi çünkü daha çok bilgi var her şeyde, internetlerde, her tarafta. Bizim zamanımızda hiç internet falan yok. Şimdi bakıyorsun neye ne katılacak, ne kadar katılacak, malzemesi, her şeyini öğreniyorsun.
Aynen. Aynen. Evet. Bir güzel yufka daha eklendi yufkaların arasına. <laughs> Şimdi yemek yapmayı bilmiyorum diyenler yalan söylerler bence. Niye dersen? Dediğin gibi YouTube var. Ondan sonra internette hep tarifler var.
Yapmak istemediğimden.
Yapmak istemediklerinden dediğin gibi anne. Yoksa yapana iş çok,
Bu tarif çok, malzeme çok.
tarif çok, aynen. Ama su böreği de yani yapılmayacak tarif değil yani. Dışarıda mesela ben dışarıdaki satılan pastanedeki su böreklerini hani şu an yaptığım su böreğini methetmek için söylemiyorum mesela. Sevmezdim yani. Ama annem yaptığı için mi ne? <laughs> Böyle lezzetli olduğu için mi ne? Bu su böreğini daha çok seviyorum ben. Normalde su böreği sevmezdim.
Demek ki güzelini yememişim.
Demek ki dediğin gibi anne güzel <laughs> yememişim ben. <laughs>
Bak kendime pay çıkardım burada.
Yo ama gerçekten öyle yani, güzel yaptığın için bence seviyorum ben bunu.
Bence.
Yaptığını.
Besmele ile başlanan her şey hem güzel hem lezzetli olur. Allah'ın adıyla.
Besmeleyle bir de sevgiyle.
Severek.
Evet, severek. Annem hep ben diyor severek yapıyorum diyor.
Severek.
O yüzden güzel oluyor diyor. Gerçekten de öyle. İsteyerek mesela severek yaparsan bir işi, her işte öyle aslında. Değil mi anne?
Tabii canım, hiç isteksiz yapmayacağım.
İsteksiz yaptığın iş hiç iyi olmuyor gerçekten. Şıkır şıkır tereyağı da eridi.
İsteksiz yapsam ya yanar ya yırtılır derler.
Suyumuz da kaynıyor. Açayım mı anne kapağını?
Beğendiysen tamam.
Kapağını açayım mı?
Yok, kapat kıs altını.
Tamam.
Bir tane kalsın.
Altını da kıstık. Tereyağımızın altı zaten kısıkta. Tereyağı iyice yanıyor mu anne?
Erisin, iyice köpüğü gitsin. Köpürsün.
Şu köpüğü gidecekmiş. Gitmedi daha köpüğü. Yani diyeceğimiz o ki yapacağınız işi severek yaparsanız daha güzel olur. Evet. İnceliğini görüyorsunuzdur herhalde. Sofra bezi gözüküyor altından. Öyle ince. O derece ince yani. Devam ediyoruz. Bundan sonra hangi aşama anne? Haşlama mı?
Ondan sonra haşlayacağız. Tepsiye dizeceğiz.
Tamam. Son bezelerimizi de annem açsın güzel elleriyle.
Bir şey kalmadı.
Haşlarken görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Büyük parçayı açtım. Bunu kuru açıyorsunuz. Tepsimi yağladım. Yağladım tepsime. Koydum. Şimdi güzel yerleştiriyorum. Bu fazlasını sonradan içine koyacağız.
Üstüne doğru.
Evet.
Bu en büyük parçası.
Evet. Şimdi devam edelim. Tereyağımız. Tereyağına ben biraz da sıvı yağ ekliyorum. Her tarafına daha güzel yayılması için. Bir de tereyağı çok ağır oluyor. Tek tereyağı koyarsanız. Tereyağını koyarken de şu köpüklerini önce koyuyorum. Köpük kalmasın üzerine diye. Şimdi yufkalarımızı koyuyoruz. Bir bütün yufka koydum. Bir iki saniye dursun, alıyorum. O kadar bile yeterli oluyor. Bir taşım kaynasın da kaynıyor.
Çok kaynatırsan.
Çok kaynatırsan parçalanır, alamazsın. Tencerede.
Bence tam püf noktası burası anne.
Yani çok kaynatmayacağım. Şimdi bunu alıyoruz kevgirimizle. Aldık. Oradan soğuk suya koyuyorum. Burada 2 dakika durana kadar ben tencereye bir tane daha yufka atacağım. Orada da ben bir tane daha yufkayı koydum. Şimdi buraya soğuk suya attığım yufkamı fazla suyunda arındırması için temiz mutfak havlumun üzerine seriyorum. Fazla suyunu alıyorum.
Amaç fazla suyu almak.
Evet. Bu arada öbür yufkamı alıyorum. Aldığımız yufkayı soğuk suyun içine bırakıyoruz. Bu fazla suyunu aldım. Yufkamı da buradan tepsime yerleştiriyorum.
Bir katı peynir koymuyor muyuz?
Yok. Ortaya, tam ortaya koyuluyor su böreğini, tek katını.
Hmm.
Hı hı.
Doğru.
Suna birlikte yaptık kaç kere unutmuşsun sen de bak.
Pratik yapmayınca insan unutuyor.
Değil mi?
Bir de tek başına dediğin gibi yapılmıyor bu.
Sadece her katına yağ koyuyoruz.
Ortasına. Sayısını unutmamak lazım ha.
Her katına. 12 yufka zaten. Bir kuru alta bir kuru üstte. 5 alta 5 üste koyuyorsun haşladığın yufkayı da. 12 yufkadan oluyor. Ben 12 bezeye bölüyorum. Bir tane bezeyi çok büyük açıyorum. O büyük açtığım bezeyi en alta koyuyorum tepsiye. Kuru olarak. Yufkalarımı da koymaya devam ediyorum. Bir taraftan haşlıyorum. Bir taraftan soğuk suya. Soğuk sudan alıp iki temiz mutfak havlusu içine koyup fazla suyunu alıp yufkaları diziyorum. 5 kat böyle devam ediyorum. 5 kat sonra ortasına peyniri koyuyoruz.
Peynirimizi koyacağız. O zaman görüşürüz.
Biz 5 yufkayı haşladık. Her katına tereyağı koyarak üst üste koyduk. En altta kuru yufkamız var. Şimdi tam ortasına peynirimizi koyuyoruz. İstediğimiz peyniri kullanabilirsiniz ama biz tam yağlı beyaz peynir kullandık. İsteyen içine kaşar da ilave edebilir. Kaşar ilave ederseniz peynirleri tutar, dökülmez. Her tarafına eşit miktarda yaymaya özen gösterin. Peynirsiz yer kalmasın. Ve son 5 katı tekrar devam edelim üstüne.
Hadi bakalım.
Şimdi üste kuru yufkayı koyuyorum. Şunun içine çevirdikten sonra çekim yapıyoruz diye sonra ben de şaşırdım.
<laughs> Olur öyle anne. İlk önce kenarlarına.
Evet, kenarların içine koyuyoruz.
Sonra üstüne gelen yufkayı koyuyoruz.
Sonra üste gelen yufkayı koyuyoruz.
Üst tarafta kaldı.
Şimdi kalan tereyağını da
Tereyağını da üzerine gezdireceğiz. 180 derece fırınımızı açtık. Fırına koyacağız. Bu kadar.
Tereyağımızı da dökelim. Fırında sadece koyup
pişireceğiz. Piştikten sonra altına bakacağız. Altı pişmediyse bazen fırınlar alttan pişirmiyor. Alt üst yapacağız. Genelde su börekleri alt üst yapılır. Pişmediyse alt üst yapacağız biz de. Tekrardan altın üstünü pişireceğiz. Her tarafına tereyağı gelmesine dikkat edin. Altını da biz tepsimizin çok güzel yağlamıştık.
Aynen. O iş bendeydi.
Evet.
<laughs> Margarinledik güzelce.
Nar gibi kızarana kadar. Kontrollü bir şekilde pişirin fırında. Piştikten sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar su böreğimiz çok güzel pişti. Evet, görüyorsunuz. Ben çok aşırı kalın sevmediğim için 5 yumurtadan yaptım. Çok kalın sevenler 6-7 yumurta kırabilir bir tepsiye. Ama çok güzel olmuş. Mis gibi tereyağı kokuyor mutfak. Salatamız da çok güzel. Tavsiye ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.